Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme, kanalıma, gönlüme hoş geldiniz arkadaşlar. Nihayet özlenen videoyu çekiyorum. Yağmursuz, çamursuz. Bahçeye bugün bahar geldi arkadaşlar. Hava 22 derece sıcaklıkta. Böyle ben balkondakilerden bayağı bir dışarı çıkarttım. Hayır Fifi, gelmiyorsun yanıma. Ayağımın altında dolanma. Kararı siz verin arkadaşlar. Bahçeye bahar gelmiş mi? Bana göre gelmiş. Bugün yine o kadar çok yorulduk ki. Sabah çıktık evden. Malum her yeri ot bastı arkadaşlar. O kadar çok var ki ne kadar yoğsan temizlesen bitmiyor. Eşim tırpanla, ben de peşinden oraya vurma buraya vurma. Bugün akşama kadar bahçedeydik arkadaşlar. Bayağı bir hallettik ama daha var tabii, yarısı duruyor. Adam oruçlu. Bu kadar yapabildi. İnsan böyle güneşli havalarda da daha bir enerjik oluyor arkadaşlar. Baksanıza şu görüntüye. Sanki bir gün önce hava buz kesmiyormuş gibi. Vinkaların güzellikleri arkadaşlar. Yakında hepsini köklerinden keserim. Seneye yine çıkarlar, açarlar. Çünkü çok sarıyor arkadaşlar. Şepboylarla da güzel bir kontrast oluşturuyorlar. Şöyle azıcık gezelim bahçede. Bunları buraya aldım arkadaşlar. Küpeleri de şuraya. 2-3 gündür gölgede bekliyorlardı. Yanmazlar artık dedim. Buraya aldım. Her yerden de motor sesi geliyor. Herkes çayır biçiyor arkadaşlar. Bahçeler otlanmış.
Saat 6'ya geliyor. Bakın ne kadar güzel oldu. Yemyeşil, mis gibi çayır kokuyor bugün her taraf. Bir de bitirebilseydik çok güzel olacaktı. Gölgeler bile yaz gölgesine benziyor. Çok işimiz var arkadaşlar. Bahçesi olan bilir. Köyde oturanın hiç işi bitmez. Bakın sardunya saksılarını da çıkarttım, astım oraya. Parmak kadarlar. Yaprakları gözükmüyor ama çiçekleri gözüküyor. İnşallah güzel günlerde büyütürüz. Başladılar açmaya. Bu otları da tam kesemedik. Bir sürü ezan çiçeği dolu. Onlar da aradan gidecek diye arkadaşlar. Pembe pembe de açıyorlar. Çok güzel oluyor. Bir oradan bir buradan vurduk. Bahçeye girecek hale getirdi yine sağ olsun. Görüntüyü görüyor musunuz? İki gülün arasında alev ağacı. Kırmızı. Erikten öte tarafa hiç geçemedik arkadaşlar. Anca bu tarafı biraz. İkide bir tıkanıyor tırpan çünkü çok uzamış otlar. Akşam güneşi de batıyor. Saat 6'ya geldi. Yarım saat, bir saat sonra koyarım videoyu arkadaşlar. Zaten çektiğim gün ya da ertesi gün koyuyorum. Stok video yapmıyorum. Güncel. Bizde ne varsa güncel. Ekranı görmeden çekiyorum. Çok güneş var. Kızılcığım bu sene meyve tuttu büyük bir ihtimalle. Şuranın çıkan otuna bakın arkadaşlar. Kuruduktan sonra tırmıklarız.
Buradan fotoğraf almayı çok seviyorum. Memleketime bahar gelmiş. Yemyeşil her taraf. Çok güzel arkadaşlar. O kadar da güzel bir çayır kokusu var ki. Çardak 2 günde renklendi. Yurt içinden yurt dışından beni izleyen, destekleyen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel güzel bahar videolarında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Günleriniz, geceleriniz sağlıkla, sıhhatle geçsin arkadaşlar.